Hepinize merhaba tekrardan videoda karşınızdayız. Bugün ne yapacağımızı anlatıyorum. Bir dakika, ben niye kulaklık takmadım? Benim kulaklık nerede? Bir dakika geleceğim. Benim kulak... Ben kulaklığı takmamışım ya. Harbiden kulaklığı taktım sanıyordum ben. Benim kulaklık... Bugün bu arada bu oyunu oynayacağız. Oyunu ismi çok garip, o yüzden ezberleyemedim. Linkini zaten aşağı bırakırım, siz de oynarsınız e, oyunu isterseniz tabii ki de. Evet. Şimdi oyun askeri üzeri, bilin, askerle ilgili oyun. Yani öyle diyeyim. Baksana. E, karakterleri göstereyim. Bak bu bu anca P U B G'ciler için. Bak bu P U B G'ciler için. Baksana üç seviye kask var. P U B G'ciler için öyle diyeyim. Güzel e, şeyler var. Bunlar. Bu motorcu değil mi oğlum? Bu motor kaskı benim bildiğim. Bunlar şey bayanlar için. Ee, başka? Bu ne oğlum? Bu yaşlanmış, sen evine gittiğinden kral ya. Bu ne Iron Man mi? Kardeşim sen ne yaptın kendine? Ya bu benim çok hoşuma gitti. Ya çok şekil duruyor, o yüzden hoşuma gitti. Bir de bu da hoşuma gitti. Bu da sekizinci seviyede açılıyor. Ben daha ikiyim. Yani düşün. Ee, o zaman hazırsanız şöyle e, okey diyelim. Şimdi burada hangisi var? O bak burada üç tane dört tane harita var. Hangisini açayım? Ee, şunu açıyorum ya. yedi kişi var. Güzel. Evet. Bak bak burada biri doğdu.
Başladık kardeşim.
Kardeşim. Neredesin? Bir dakika. Ee, oğlum çok küçük alan. Bana, bana, bana sıkmayın. Bana sıkmayın, canım yok. Bana sıkmayın lütfen arkadaşlar. Canım yok, canım. Ama canım yoktu benim. Kanka benim canım yoktu. Geldim gel. Neredesin? Şunu bana ver. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Sen ne yapıyorsun? Lan adam nerede? Tamam R. Kaç. Geriye kaç. Oğlum arazi çok büyük bu arada. Binanın içi... Nereden sıkıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ananı. Oğlum ben nasıl öldüm? Çok şey hızlı yani oyun. Kardeşim. A P U B G'ci. P U B G'ci gel buraya. Gel buraya. P U B G'ci. Ama ben öleceğim. R. Koş. Ama abi böyle olmaz. Böyle olmaz. Çok hızlı bitiyor maç. Bir dakika sakinim. Burada kimse yokmuş ki, ben boşuna gelmişim. Arkamda. Ses kasmaya çalışıyorum şu an. Nerede? Kanka ben. Sen bir gider misin? Ölmedi bu arada o. Arkaya şöyle bakayım.
Ya ama böyle kaçarsan. Adam yanımda doğdu. Mermi değiştirmem lazım. Dur dur dur, gelme. Gelme. Allah, ne oluyor oğlum? Arkadaşlar sen bir aradan çıksana. Vurma vurma işte, canım yok. Niye bana vuruyorsun? Gel gel, ben bitireceğim ki. Ben... Sen ne yapıyorsun? Gel şuraya. Dur dur dur, canım. Canım yok. Ee, nereden sıktı? Biri bana sıkacak. Mermi değiştireyim hızlıca. Hayır, burada. Şuraya gideyim. Ee, ne yapabilirim? Oyunda çok müzik var bu arada. Arkaya gideyim, dur. Neredesiniz? Nerede oğlum millet? Ben bunları toplarım. Ben nasıl ölüyorum? Gel. Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Ben buradan giderim. Ben buradan giderim. Bay bay. Pusacağım. Tamam, mermim doldu. Sen bir çekil şuradan. Küçük adam, sen bir çekil şuradan. Onun canı yok. Tamam, mermi değiştir. Sakinim. Sakinim. O bana gelmez değil mi? O bana gel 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 geldim geldim. Sakin olun ya. Sakin olun. Ben nasıl hiç vuramadım? Kaç, hiç vuramadım. Ah. Sal beni. Ya ne yapıyorsun küçük adam? Allah'ım, git P U B G oyna. Burada ne işin var senin? Ananı. Aa, üçüncü oldum en azından. İyi bir şey. Gel. Buradasın. Ölmedi. Şu an çok tehlikeli. Gösterir mi? Ne yapıyor kanka, çatışmaya mı girdi? Hii! Vur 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 vur. Abi beleş. Beleş kill çalarız. R yapayım bir dakika. Ee, bu arada oyun güzel harbiden de. Şurada cam basacağım. Göster. Lan ne güzel bebek gibiydi. Nerede? Dur. Dur. Öleceğiz ki biz de. Tamam. Ben ölmem. Arkadan geliyorlar. Şurada cam. Bana cam ver. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun kardeşim. Gel bakayım, gelin. Şunu da ver. Giderken alayım. Şöyle ee, kanka nerede bu millet? Ben de istiyorum. Bende de çatışın. Az önceki sıkıştığım yer. Ben ölmem. Canım yok. Canım yok. Koş. Güzel, canım doldu. Tamam. Buradasın. Lan. Tamam. Arka mı sıkıyor? Bir dakika. Ölsüne sıktım. R. Şuraya bir gir ama ölmedim bu sefer daha hızlı. Gördüm. Süre mi kısalıyor anlamadım şu an.
Nerede? Hayır ya. Güzel. Altıncı oldum da abi ben nasıl altıncı oldum bunun arasında? Güzel oynadım ben. Bence güzel oynadım. Ben iyiydim. Ya bir son dakikalar hiç adam bulamadım. Sıkıntı oradaydı. Yani onu da hallettim bir şekilde. Altıncı olarak en azından düşük olmadım. Şimdi bana ne veriyorsun kardeşim? Gel buraya. Ya yeni skin. Ben ne yapacağım ki? Ben istemiyorum. Çıkalım. Aha sıralama. yetmiş altı. Oğlum bunu harbiden oynuyor mu lan millet? Birinci bile varmış. Helal olsun lan adama. Harbiden oynuyor. Helal olsun valla. Kardeşim şuraya gel. Okey. Bu sefer hangisini oynayalım? Bu çok küçük harita. Bu harita çok küçük olduğu için. Ee, ben şunu oynayacağım ya. Bunu açtım ben. Açtım. Hadi bakayım. Bu harita neymiş oğlum? Çok küçük bina için. Bir dakika vuramadım. Hadi be. Mermi değiştir. Oğlum çok açıktaymışım ben. Öyle duruyorum da. Göster. Dur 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 dur. İndir o kafanı küçük adam. Allah kafanı koparırım. Koş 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 koş. Bir dakika sıkmadım bilerek. Göster. Göster. Oğlum sen nereden sıkıyorsun? Sen nereden sıktın? Tamam. Acımayacağım ya. Acımayacağım. Öl. Öl. Ölür müsün? Ölmüyor. Tamam. Lan neredesin? Ölür müsün? Sen hayır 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 hayır. Evet ben öleceğim. Mermi değiştiriyorum. Aa, kaç, sal beni sal beni. Sal beni, şunu alayım bari giderken. Tamam şunu aldım. <laughs> Harbiden şaka gibi giderken bunu aldım arkamda. Mermi değiştireyim. Hayır. Ya ama ya. Şu yanımızda doğuyor ya, ona çok sinir oluyorum. Şunu ver bana. Neredesin? Abim kamtı gel. Ben seninle takılacağım. Kardeşim bak vallahi BİM'e şikayet ederim sizi. Allah. Allah ölme ölme ara ölme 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 karakter. Güzel. Öldüm ki öldüm. Abi oyunun şöyle bir salaklığı var. Çok saçma bak. Dur hızlıca şey yapayım. Nerede? Oğlum mermi sesi geliyor, ben mi salağım? Öleceğim. Dur sakinim. Mouse dönmüyor. Aa öldü. Lan beni ne vurdu? Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim mouse dönmedi. Dur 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 dur. Ya kral sakin olsana bir ya. Arkadan mı sıkıyorsun? Öl artık ama kaç kere daha sıkayım kanka, sen kaç tane daha istiyorsun? Ben nasıl kendi kendime öldüm? Bir dakika burada. Burada biri vardı az önce. Kaçıyorum ben. Ben bu tarafa kaçacağım. Ya, bu tarafı iyi, hoşuma gitti.
Kafa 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 öldü. Şu duvarda biraz duracağım. Hayır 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 hayır. Kanka adam nereye çıkmış? Gel lan, seni ben bulmazsam adam değilim. Dur. Sıktı. Ya kardeşim canın yok, geliyorsun bana sıkıyor ya, ne diyeyim sana. Öleceğim. Ters sakla. Düşman akla. Allah. Öldüm. Kanka bu gelecek ki bana her türlü. Bari. Yok yok. Ama orada çok iyi kaçtım. Şunu ver bana. Neredeydi o? O burada değil miydi? Ben gidiyorum. Aa gördüm. Daha sıkmayacağım. Sıkma bana, sıkma. Düşman olan dost, bak dostuz. Allah seni bildiği gibi yapsın. Adamın topuk, topuklarını sıktım. Kanka bir durun, sakin olur musunuz? Böyle olmuyor ama ayıp. Bir dakika. Sen bir git Arda kardeşim, sen çok şey yaptın. Nerede? Ölme. Öl artık. Yeri bu arada çok iyi şaka baka. Canım yokmuş. Şurada can, can var mı? Tamam. Oo çok güzel, bir mermiyle hepsini aldım. Ama canım yok. Bir tane yersem öleceğim zaten. Nereden sıkıyorsun oğlum sen? Ben niye göremiyorum? Bura nereye gidiyor? Ben alacağım. Beleş. Nerede beleş, oraya yerleş. Canı yok da çalarız. Acımam. Şurada cam var. Gidiyorum. Allah'a emanet olun. Yetiştim. Yetiştim. Aldı ya. Bir de bir çabuk. Hızlı hızlı. Neredesiniz? Bir dakika, gözüm kaşıdı, göremiyorum. Tamam. Ne yapıyorsun sen? Ben seni böyle alırım. Allah Allah. Adam deli çıktı arkadaşlar. Öldüm. Öl lütfen. Lütfen öl. Lütfen öl. Aa, öldüm. Aa, nasıl ölmedim lan ben? Bitti. Bir dakika. Üçüncü oldum. Çok iyi. Üçüncü oldum abi. Çok iyi. Bana göre iyi. Üçüncü olmak aşırı iyi abi. Oyun çok kolay lan. O sağ sola o kadar güzel yapmışlar ki oyunu yani. Orayı çok iyi yapmışlar yani. Gerçek sanki oyundaymışsın gibi. Gel oyun içindeymişsin gibi. Aşırı iyi yapmışlar ya. Helal olsun ona. Kardeşim ne vereceksin bana? Altın. Güzel.
Güzel. Pil, pil mi bu? Ne bu? Enerji mi? Anlamadım ki. Evet. Kaça çıkıyoruz? elli iki. Oğlum ben bunu istesem yani birinci bile olurum yani. Harbiden. Ama değmez yani. Oyun o kadar da pek zevkli değil yani. Sinirim bozuluyor. Aa, silah türleri var. Aa, silah skinleri var. Arkadaşlar silah skin alıyorum. Hangisi sizce? Bence bu daha iyi. Baksana. Ama bu beş. Oğlum yürü git. Bu bu. Bunu alıyorum. Okey. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, vatanımıza, milletimize. Şimdi o zaman bu silahla da bir tane hepsini denedim neredeyse bak. Şunu e, şunu oynayayım. Bunu oyn. Treni açıyorum bu sefer de. Ya aynen. Treni açayım. Kardeşim. Bastım, hadi bakayım. Yeni silahımızı da deneyelim yani.
Merhabalar.
Abi çok güzel silah.
Selamlar.
Neredesin? Bir dakika. Evet. Oğlum bu müzik ne? Oğlum ses ses kasamıyorum ki. Nerede bunlar? Kesin duvarın arkasında. Hayda, boşa gitti o. Göstermez ki o. Bir dakika. Ben mermimi değiştireyim de öyle gideyim ya. Kafama rahatı alayım. Geldim. Evet. Bismillah. Sen bir çekil şuradan. Siz bir ikiniz çekilin küçük çocuklar. Çocukları pistten alalım lütfen. Teşekkürler. Yine bekleriz. Selam. Aa, burada kapı. Lan ben burada yer. Allah. Bak bak bir şey anlatıyorum. Geri zekalı bir şey anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum. Allah Allah, videodayım. Şurada lütfen bir çıkma. Gelme. Oğlum nereden görüyorum ta? Tamam, o kadar yeter ona. Adam olana fazla. Ha, ikisini de aldım. Mermim yok. Beni görmedi, güzel. Ters düz takla şöyle. Lan bunu niye açıyorum ben? Tamam, güzel güzel güzel. Hayır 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 hayır. Hayır. Yapma lütfen lütfen. Ölmek için daha çok gencim. P U B G Allah. Acil lazım. Şunları toplayayım bari. Arkadaşlar ee, ben artık bu oyunu oynuyorum. Pro oldum. Selam. Selam küçük adam. Çekil şuradan. Ben buraya gidiyorum. Oha! Harbiden de çok iyi oynadım. Şurada cam var yok. Allah. Burada cam mı varmış? Kullanırım ki. Göster. Göster. Çaldım mı? Arkamda mı oğlum bunlar? Abi çok iyi. Şaka gibi. Adamları delirtiyoruz. Mermi manyağı yaptık. Buraya niye kimse gelmiyor? Şimdi. Ya abicim mermi açmadım. Tamam, vurdum onu azıcık. Dürttük onu biraz. Neredesiniz? Aa, arkada doğdu.
Tamam Merve boş ver, boş ver, uğraşma. Çok da uğraşmak iyi değildir. Bak sen ama sen ölürsün böyle. Sen böyle gelme. Kanka canım yok, adamları tokatlıyorum. Öleceğim. Dur dur dur. Aa, arkamdaymış. Kaç. Kaç, mermi değiştir, kaç. Şu bana lazım. Hadi. Çok iyi. Bana can lazım. Kanka bana can lazım şu an. Bir tane can. Ona burada yol varmış. Dur dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Ee, evet öleceğiz galiba. Gel gel gel. Allah! Yat aşağı, öldüm. Birinciyim, çok iyi. Hadi hızlıca bir daha. Aa, güzel yerde doğurdu. Dur dur dur. Dakika bir gol bir, hemen sıkıyorlar. Çekillere bak. Ya kardeşim sen çekil şuradan ya. Dur sıkma. Vallahi atış, ateş ederim. Ne oldu? Sıkmayın. Can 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 can. Gel buraya aşkım, işte bu. Bir daha can var. Dur vurma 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 vurma. Vurma ama, ama vurma. Kanka sen çok vurdun. Ya adamlar böyle intikam alır lan senden. Tamam mermi değiş. Bir tek sıkıntı arkadaşlar, merminin değişmesi çok uzun sürüyor. Mermiyi bir tık daha hızlı değiştirse çok eğlenceli olabilir. Onu orada biri var mı? Ne oluyor lan? Bomba da mı var? Canıma baksana, yok ki. Acan. Allah. Öl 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 artık. Teşekkürler. Şunun arkasına şöyle oyalanacağım. Nerede? Kanka bir dur ama. Dur. Tamam, arkada mı? Nerede bir tane daha? Abi çok iyi oynuyorum. Şaka gibi çok iyi oynuyorum. Sen, on sonra sen. Abi çok iyi oynuyorum. Beni görme. Gö öldüm. Aha mermisi bitti. <laughs> Canım bak. Evet arkadaşlar öldük galiba. Yani bir yerde de ölelim. Bana Allah. Allah. Oğlum canım yok. Bana bir can verebilir misiniz? Allah. Ya bana ona öldüm ki. Birinci oldum. Çok iyi. Abi birinci olmak çok iyi bir şey şu an. Tamam. Şimdi. Ee, sen böyle artık. Sen böyle ölürsen çok mutlu olurum. O bana vurma. Oyunda bomba mı var? Gel gel gel. Çok iyi. Birinci oldum abi. Aşırı iyi ya. Ben birinci olduk. Çok iyi öldürdüm bu arada yani. Bu arada bana çok uğurlu geldi oğlum. Vallahi hoşuma gitti oyun şaka maka. Yüklediğimde hoşuma gitmedi de bir tek müzikler çok saçma ya. Müzik olmasa ses kasamıyorum ki. Bir de sesler çok kötü. Duvarın arkasında sanıyorum adam meğersem yer yokmuş orada. Evet. Sandık mandık hiçbir şey yok mu? Aa. Oğlum ben neredeyse birinciye çıkacağım lan.
Oğlum istesem seni geçerim. Vallahi Zonguldak. Zonguldaklı seni geçerim. Yemin ederim istesem geçerim. Geçmiyorum ama. Antalya'lı var ama. Zonguldaklı. Seninki de Zonguldaklı. Bakayım profiline. Ya uğraşmaya değmez. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Videoyu beğenip de kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.